Bizim Menü kullanım rehberine hoş geldiniz. Bu videomuzda ayarlar sekmesindeki logo ve görüntüleme seçenekleri sekmelerini inceleyeceğiz. Logo sekmesinde karşınıza logo ve favicon şeklinde iki sütun çıkar. Logonuzu eklemek için logo seçiniz tuşuna tıklayın ve bilgisayarınızdan logonuzu seçin. Menü sayfanızı yenilediğinizde logonuz sol üst kısımda belirecek. Favicon, tarayıcı sekmesinde menünüzün başlığında görünen mini logodur. Favicon seçiniz tuşuna tıklayarak logonuzu ya da favikonunuzu seçebilirsiniz. Menü sayfanızı yenilediğinizde seçtiğiniz görsel tarayıcı sekmesinde menü başlığınızın yanında görünecek. Görüntüleme seçenekleri kısmına geçelim. Bu sekmede müşterilerinizin görüntüleyebileceği iki farklı menü türü sunulur. Beyaz çerçeveli menü türü şu an menünüze uygulanmış olan türdür. Mavi çerçeveli menü türünü seçerek menü tarzınızı değiştirebilirsiniz. Sayfanızı yenilediğinizde menü tarzınız değişmiş olacak. Diğer videomuzda ayarlar sekmesinin son sekmesi olan sosyal medya sekmesini inceleyeceğiz. Sistemle ilgili ek sorularınızı bizimmenu@bizimmenu.com adresine gönderebilirsiniz. Diğer videolarımızda görüşmek dileğiyle.